Hay.
Serseri Oyuncu'dan merhaba arkadaşlar. Bugün Hunger Games oynayacağız. Yanımda Lesser, Hasan var. Bugün
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
bugün Hunger Games oynayacağız işte. Hasan daha bir dakika var, bekle.
Başlayayım şöyle.
Gel aşağı inelim, sandık arayalım gel.
Oğlum beraber dolaşacağımız için.
Ne?
Böyle beraber dolaşacağımız için.
Sesin bozuk geliyor oğlum senin. elli saniye. Ben aşağıdayım, atladım. Bak gel gel.
Kanka.
Gel bak, buluşma noktasına gel bak gel.
Kanka.
Ha.
Videoda mısın?
Evet.
Ses çok yankı yapıyor.
Aşağı atla bak. Sağına gel. Sağ sağ.
Kanka, kanka benim sesim yankı yapıyor. Sesini kıs. Kanka.
Ha.
Oldu mu?
Oldu.
Oğlum. Benim sesim yankı yapıyor.
Gel gel. Düz gel. Bak buraya bak. Dur. Dur. Arkana bak gel. Başlıyor şimdi gel. Bak burada buluşacağız. üç iki bak buraya bul hemen.
Tamam.
Nerede başladım lan ben? Aşağı atlayacağız. Şş, Hasan buluşma yerine gel. Nerede orası? Tamam oraya gel. Gördüm ben orayı.
Ya ben göremedim.
Oy ne oldu lan? Şey yaptı.
Niye? Bak arkandayım. Yürü oradan, yürü oradan, yürü. Yürü oradan. Takip et beni.
Bir dakika ben koşamıyorum. Ha.
Çık şuradan. Adam geliyor arkamızdan.
Gelsin oğlum. Allah düştüm ben.
En yukarı çık kanka.
Tam çıkabilsem çıkacağım da. Ne böyle biraz şey oldu.
Adam geliyor mu?
Altın. Zırhlı.
Bende yemek var. Sandığa hemen koştum, açtım.
Lan oğlum ben yukarı gelemiyorum lan.
Mal mısın?
<laughs> Hayır. Bak ya of. Şeyde donuyor oyun. Harbi sıkıştım ben burada. Şu saniye dolsun ben. Kırıyorum lan.
Aga sen hangi ara çıktın oraya? Geldim lan mal. Bana ne vuruyor?
Ben sana vurmadı, adama vurdum. Orada adam var.
Ya al.
Oğlum blok yok mu ya? Ben gidiyorum blok toplamaya. Sakın da kırma sarmaşıkları.
Mal daha yirmi saniye olmadı şey, şey yapıyorsun sen. Adam ateş ediyorsun.
Helal.
Bo- boşuna şey. Geliyor gel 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 gel. Kanka sen alevli okçu almasaydın keşke.
Ben kral okçu aldım.
Aha. Adam aşağı iniyor herhalde.
Beni koru kanka, beni beni.
Aa vurdum lan adamı.
Ben de. Adam aşağı iniyor.
Ölmedi galiba.
Aşağıdan vur.
Dursa. Öldü mü?
Yok.
Aa adam.
Kanka beni koru. Beni koru. Adam gelince söyle.
Adam karşı ağaca çıkmış. Bak ben buradan. Oha. yirmi beş tane ok kaldı. Aa, vurdum.
Benim de.
Hadi ölsün. Aha öldürdüm lan adamı. Helal.
Vallahi bak.
Harbi diyorum. Harbi.
İtemini alıyorum.
Neredesin? İki tane koyun aldım.
Bekle ben alıyorum, sen inme. Sen beni koru.
Kaç tane?
Adam geliyor mu söyle.
Gelmiyor, gel gel.
Nerede öldürdüm ha? Gördüm. Aldım bütün itemini. Yemek yiyeyim.
Neredesin oğlum sen?
Aşağıda geliyorum.
Karşıdaki şeylere okları alsaydık diyeceğim. Karşıda yok. Hmm, bence buraya şey yapmadım ya. Burada adam gelmiyor.
Oğlum zaten amaç o.
Boşuna boşuna mal mal bekliyoruz lan.
Kanka kırsana.
Geç gel.
E ne yapalım? Küçük bir sınıf mı?
Gel yukarı çıkalım, gel gel yukarı.
Aa, adam geldi mal.
Öldü.
Mal öldüm. Gerizekalı.
Adam dışı.
Seni de mi öldürdü?
Yok ölmedim daha. Ölmek üzereyim herhalde.
Alırsın lan.
Ne alırım? Adamda şey var. Aha. O adamda altın kılıç da şey var bir de. Aha. Öldüm.
Aldın mı?
Öldüm. Tamam. Kapatalım mı?
Evet arkadaşlar, ikinci videomuzda görüşürüz. Aynı kişilerle.
Sıksın malı. Görüşürüz arkadaşlar.